Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosu çekeceğiz. Hızlı bir şekilde maça başlayalım. sekiz yüz kupa Edgar oynuyoruz. Bunu biraz fazla mı açtım? Yeterlidir.
Can't believe I have to do this.
Yani sesi azsa kusura bakmayın. Fazlaysa yine kusura bakmayın. Çünkü video dışı ayar yapamadım. Videoda şu an anlık olarak yaptım.
Get away from me!
Abi ne yaptım ben?
Way!
Gerçekten kusura bakmayın. Bir de dalga geçti. Bu arada bu adamla bir kere daha karşılaşırsak çok şey oynarım gerçekten.
YOLO! Woo!
İlk maç e, very very bad yani, nasıl söyleyeyim, çok kötü ya. Belki yayında sekiz yüz elli Edgar ve sekiz yüz elli Cordelius deneriz. Ya da karakterleri eski kupaya kasmak yani denenilebilir şu an gerçekten. Oğlum şu olay çok iyi olmuş ya. Aşamalı moda göre arkadaki şeyler falan.
I could do this if I wanted to.
Ben bayağı beğendim açıkçası. Ee, ilk maç kaybetmemiz kötü olmuş. Zaten arkadaş olma şeyimiz yok. Emojim yok. Kullanmıyorum. Tercihim değil. Abi şu an buranın boş olması benim şans seviyemi bayağı arttırıyor ya.
Yikes.
Abi biz bu maç yenilirsek bayağı büyük hata. Maça bakar mısınız? Çok sevindim orada gerçekten. Etrafa bakacağız. Adam görürsek üstüne atlayacağız. Bu kadar şu an yani. Başka yapacağım bir şey var mı? Yok.
Leave me alone.
Allah.
Of course, I'm possum.
Şu aksesuar var ya. Abi bunu net indireceğim ya. Sona gelelim var ya, ağlayacak yani, düşünün.
Gotta go lick myself.
Ultiyi de boşa attı. Ona ulti attığım an indiririm.
So awesome.
<laughs> Büyük hataydı ama gerçekten. Hiperimle dolu üç kişi kaldı. Çok basit maç yani. Hani bayağı basit maç hem de. Abi senin amacın ne? Beni indirmeyi de denemiyor, anladınız mı?
Alone!
Azıcık bekliyorum. Yani bu maçı ona salmayacağımı bilmesi lazım. Ha oğlum bu neyin kafasında yani? Beni keseceğini falan düşünüyor mu acaba?
Nereye kaçacaksın? Yani gerçekten. Düştüğümüz kupayı kastık. Tamam. Ha kasamamış. Oğlum birinci oldum. dokuz kupa niye veriyorsun? Oyun gerçekten çok cimrisin. Bak bunu bilmeni isterim. Oğlum bu cimrilik nedir yani ama gerçekten.
Boom!
Neyse başla. Hmm, yani birinci olmama rağmen verdiği sayı çok küçük. Direkt ortaya direkt. Oo, çok fazla Edgar var. Neyse direkt ortaya.
Can't believe I have to do this.
Maç başladığı gibi aksesuar. Ve ortaya mesela. Ee, diğer Edgar'lar büyük ihtimalle gördükleri kutulara giderler ama ben gitmiyorum. Direkt orta çünkü. Amacım rushlayıp adam kesmek.
Get away from me!
Tamam abi ilk başta şu ikisini kasalım. Ulti atamaz. Bakın. Tamam. Ee, gerçekten pes etmedik ve ortaya aldık. Güzel. Ee, ona arkadaşlık yaptıysam kusura bakmayın dön- döndüysem. Satacağım yani arkadaşlık yaptıysam. Yapmadıysam zaten no win trader no team oynuyorum. Şu Shelly içeri girmesi bizim çok işimize e, gelir. Yanlışlıkla vurdum. Bak vuracak diyecektim. E, vurmayı denedi ama onu kesmek de çok saracaktır eminim. Hmm. Vur vur. Ben o tarafta değilim. Vurabilirsin. Shelly ile X'i sıkıştırırsa biraz sıkıntı. Başka türlü bize sıkıntı oluşturamazlar. Saklan saklan saklan. Tamam biri gitti. Ee, diğerini de ben alırım inşallah. Onları Shelly'e kaptırmasaydım be. Bir kişi daha var ve Shelly beni fark etmemesi lazım Shelly'nin. Abi ulti. Lan abi direkt ultiyi koydu ya. Ben biraz bekleyip atar diye tahmin ediyordum. Ondan dolayı rahat gezdim orada. Yok direkt koydu ultiyi. Neyse. Bu arada bu maç ben kesinlikle Shelly'ye hedeflemeseydim bayağı güzel bir yani maç olurdu diye tahmin ediyorum. Benim hatam. Kusura bakmayın.
Hmm. Orta mı yoksa bu iki kutu mu? Bence daha safe ve arada çok fark olmadığı için e, bu iki kutuya dalıyorum ben hemen.
I could do this if I wanted to.
Daha güvenli burası şu an açıkçası ve daha rahat. Hem de hepsini bir aynı anda alma ihtimalim var. Ortayı benim alma ihtimalim düşük biraz. Şimdi açıkça konuşmak gerekirse. Şimdi ortaya giriyorum, ultim açık. Ee, tamam abi, orta bizimmiş. Ben onu bilmiyordum ya. Tam olarak bizimmiş. Abi şu Shelly'yi kesmek çok isterim. Ortaya gel Shelly be. Ortaya gel be. Hadi abi biriniz kessin birbirinizi. Nice'sın. Nice'sın gerçekten.
Uh, back on the grind.
Çok iyisin yani. Stu çok iyi insanlarla uğraşıyor. Lan şu an ortayı hakimiyetin altına aldın, rahatça kupa kasıyorsun yani şu an için. O Surge gider mi? Gitmez. Şu an çalının içinde olduğum için attığım emojiler arkadaşlık sayılmıyordur herhalde. Surge ve Pearl V S'si mi göreceğiz yoksa ikisi de kafasına göre takılma e, amacında mı bilmiyorum. Abi şu an Pearl'le biraz sıkıntı çıkarabilir bize Pearl. Pearl'le V S atabiliriz yani.
Uh, back on the grind.
Şurada bir Edgar var.
Don't be salty.
San aksesuar biraz saklan. Tamam. Hiper ulti. Kaçtı. Kaybettik.
Get away from me! So much
Kaybettik. Benim hatam. Dalga geçmekte de haklı adam. Çünkü çok büyük hata yani. Normal öyle ortalama hadi vuruşu kaçırdım falan bir hata yani öyle bir hata değil. Güzel kasıyoruz ama. on altı bin sekiz yüz yirmi dokuz. İstek atmayın. Kabul etmeyeceğim. Hadi tamam, güzeldi. Hata yapmamıza rağmen e, kupa kasıyoruz bu arada. sekiz yüz on iki kupayla başladık. sekiz yüz yirmi üç kupayız. Aşağı inip dört kutu alırsam var ya mükemmel. Direkt abi aksesuar başı, basıp aşağı gidiyorum.
You can't make me!
Bir de aşağıda biriyle V S atıp alırsam o da mükemmel olur. Hiperim çok hızlı doluyor çünkü. Karakterimden dolayı.
dört kutu aldık minimum. Tamam, daha zaten bir şey almamıza gerek yok diyebilirim. Şu Mico'nun kutusuna da bir sataşırsak vuruşu olmadığı için onu da keseriz. Abi mükemmel. Mükemmel maç. Başlangıç için mükemmel maç. Bu ama harbiden yani Maxi herhalde. Maxim'den <laughs> korkmamız lazım biraz. Ee, çünkü Piper'ı ben kendim de güzel oynadığım için ee, nasıl bir sıkıntı oluşturabileceğini biliyorum. Ama şu telefondan güzel oynuyorum ben. Şu an iğrenç oynarım mesela Piper oynasam. Telefondan çünkü böyle tak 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 üç vuruşta net indirirdim mesela ben. Hmm, bir Edgar'ı yakalasam. Ee, o da bir hata yapmadı. Ondan dolayı kaçtım zaten bizi indirir diye.
I look back on the grind.
Ee, bu kupalarda güzel oynama ihtimali yüksek. Şimdi bekleyelim. altı kişi. Bu arada net kupa alırız net. Sıkıştırsalar bile kupa alırız diye tahmin ediyorum. O derece yani. Yani kupa kaybetmem de alır mıyım bilmem. Hmm, şu an için. Kufo geliyor. Kufo'dan kaçalım. Şimdi abi harbi dikkat çok önemli şu an için ya. Harbi çok önemli ama yani.
C E O of Brawl Stars.
Bak hala kupa kaybedecek gibi değilim. Ama yani kazanacağım da kesin değil ya. Vuramadım.
Oh, easy, knucklehead.
Orada vursam net kesmiştim. Şurada Shelly var. Edgar yazık oldu. Edgar yazık oldu. Harbi yazık oldu Edgar ama ya. Nice maç. Aksesuar. Tamam bitti maç. <laughs>
Don't be soft.
Ya sen beni mi keseceksin? Gerçekten ya. Şaka mısın sen? Lan oğlum bu neyin kafasında? Dislike tabii ki de basacağım. Arkadaşlar çok güzel bir video. Bayağı nice bir kupa kasış diyebilirim. yirmi iki kupa falan kastık çok kısa bir sürede. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.